Teğmenim hoş geldiniz.
Sağ olun komutanım.
20 dakika sonra üst bölgesine korumalı bir konvoy hareket edecek. Hemen hazırlanın.
Emredersiniz komutanım.
Birlikte çay içmek isterdim ama dönüşte alacağınız olsun.
Biz termosa koyarız komutanım.
Yörük Yüzbaşı sizdeymiş, öyle duyduk. Nasıl? İyi mi durumu?
İyi komutanım. Çok iyi, bomba gibi.
İçeride hazırlanabilirsiniz. Bir ihtiyacın olursa biz buradayız.
Sağ olun komutanım.
Buyurun.
Of.
Gözünden uyku akıyor komutanım.
Al benden de o kadar.
Yapacak bir şey yok beyler, ne yapalım? Konvoy yavaş gider, biz de arkada kestiririz. Ama beyler bu gece görüşüyle uydu önemli, aman diyeyim ha.
Komutanım onlar tamam.
Yalnız termos fikri iyiydi ha Emre.
Komutanım.
Heh.
Yani bana takılın, imkansız unutun. Ben size öyle diyeyim.
Termos nerede?
Termos mu? Söyledim çocuklara.
Adamımız sahaya indi mi?
Evet komutanım. Kürşat Teğmen komutasında 2 astsubayımız, toplam 3 adamımız sahada. Akşam saatlerinde Nusaybin Tugayı'na dahil olarak sınırı geçecekler.
Ya bizim Kürşat delidir. Başımıza iş almayalım.
Ben onlara güveniyorum komutanım. Başaracaklardır.
Pekala. Yalnız Kopuz, istihbarat raporları hiç iç açıcı değil. Bunlar bir şeyler planlıyor.
Ne gibi bir eylemden söz ediyorsunuz komutanım?
Türkiye'nin Suriye ve Irak'ta başardıkları ortada. Bizi durdurmak için çeşitli provokasyonlara başvuracaklar. Herkes çok gergin Kopuz. Dışişleri, Genelkurmay. Aldığımız istihbarat kaynaklarına göre Fırat'ın batısındaki bir Kürt köyüne saldırıp bunu Türkler yaptı diye bizim üstümüze atacaklar. Allah korusun, eğer böyle bir alçaklık yaparlarsa propaganda makineleri devreye girer. Türkiye köyde katliam yaptı. Hatta bizim soykırım yaptığımızı bile söyleyebilirler. Durum çok ciddi.
Ne düşünüyorsunuz komutanım?
Henüz tam karar vermedim. Çalışıyorum Kopuz.
Orada olmalıyız komutanım. Biz de alanda olmalıyız. Öyle oturup ne yapacaklarını bekleyemeyiz. Oraya gidelim ve durum neyi gerektiriyorsa onu yapalım komutanım. Yoksa çok geç olacak.
Yani?
Yani ben bizzat gideceğim komutanım. En seçkin timimizle. Bu canavarları durduracağız. Onu durduracağız komutanım.
İşlerim biter bitmez döneceğim Pia. Umarım burada sıkılmazsın. Roza seninle ilgilenecek. Biliyorum ters biri ama durması gerektiği yeri bilir. Ne istersen ona söyleyebilirsin. Ayrıca bana uydu telefonumdan ulaşabilirsin.
Tabancanın yanında değil mi?
Pia.
Yanında mı?
İşte. Burada. Yani
Birlikte yaşadığımız o kadar şeyin hatırına Matias. Beni vur. Tamam mı? Şu silahı çevir alınma ve tetiğine bas. Lütfen.
böyle mi?
Çek tetiği. Haydi. Of. Buna bir son ver. Haydi. Haydi lütfen. Ben böyle yaşamak istemiyorum. Benim geçmişim yok, geleceğim yok, kimsem yok. Vur. Vur. Hadi. Hadi.
Ölen sen ya da ben olmayacağız Pia. Unut bunu. Sen benimsin. Sonsuza kadar.
Bir kez. <laughs> Erkek ol. Kuzgun. Bir kez erkek ol. Hadi.
Erkek ol! Lanet olası! Kuzgun! Kuzgun! Bir kez erkek ol! Bir! Sen alçak! Hadi bir kez erkek ol!
Vedanız kısa sürdü Kuzgun. Bakıyorum da aşkınızın eski heyecanı yok.
Suriye'de Amerikalılara hesap vereceğim Roza. Bizim gerizekalılar neyi nasıl berbat etmiş diye bakacağım. Ve beni parça parça etmek isteyen Türklerle uğraşacağım. Beni anlıyor musun Roza?
Bırak kolumu Kuzgun. Bırak. Bırak diyorum.
Tüm bunları yaparken bir de Ankara'da bıraktığım iki kadın acaba hangi saçmalıkları yapıyor diye düşünmek istemiyorum. Beni anlıyor musun Roza? Tamam mı?
Tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Güzel. Döndüğümde o burada olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.